Aldık. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle, gözün öyle kalacaksın.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി.
Efekan yapma. Şimdi eve gidiyoruz.
അലയുടെ.
Vay baba.
Sen kimsin? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin?
Na my name I call for you now.
Sen beni bırak, ben seni aradım, sen kimsin?
Ben şimdi ne yapacağım?
E bunu sat gitsin, yerine dileğin gelsin.
Çek, yükle, mesaj at. Letgo ile kolay sat. Letgo.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Çocuk ya. Basma basma. Basma. Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Ne kırması ya?